Kolay gelsin. Ben Engelli Bakım Merkezi'nden arıyorum. Engelli yakınlarım falan geldi. Görüş yasağı da var. Burada bayağı bir karışıklık çıktı. Engel olamıyoruz. Ekip alabilir miyim? Tamam. Teşekkürler. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz. Geçmiş olsun. Çok teşekkür ederiz. Hepinize Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz. Bizi böyle bir günde unutmadığınız için.
Devam et.
Bakanla Adana huzurlu bir şekilde yaşamaya çalışıyoruz. Mustafa Kemal Atatürk'ün koruyuculara, polislerimize çok teşekkür ediyoruz. Nice yıllara diyoruz. Allah başımızdan eksik etmesin devletimiz diyoruz. Allah başımızdan eksik etmesin diyoruz. Saygılar, sevgiler, hürmetler bizden.
Polis Teşkilatı'nın 176. yıl dönümü. Siz de onlara güzel bir organizasyon hazırladınız.
Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Onu hepsini tebrik ediyoruz.
Huzurun ve güvenliğin teminatı Polis Teşkilatı'nın 176. yılı sebebiyle güncel bakım evimiz bize bir ihbarda bulunmuştu. Biz de ihbar üzerine buraya geldik. Bize bir sürpriz yapmış arkadaşlar. Hepsine çok teşekkür ediyoruz. Hepsine Allah razı olsun. Bizi unutmadıkları için tekrardan çok teşekkür ediyoruz.